Tevhide, selamünaleyküm, aleyküm selam. Ayetlerimi az bir karşılık ile satmayınız. Bu ayet-i kerimeden ne anlamalıyız? Şimdi insanların menfaatleri, yani elde ettiği menfaatler, bir dışarıda meyve, sebze, imkan, para, pul, makam, mansıp, bir bunlar var. Bir de insanın kendi beden hayatında, beden hayatında kazançları var. Yani e, kendisi harama el uzattığı zaman bir zevk kazancı var orada. Orada kendine göre bir kazanç var yani o e, ondan zevk alıyor da yapıyor. O bir kazançtır kendine göre. O halde ayetlerimi az bir baha ile satmayınız. Bak sen üç dakika, beş dakika kendi kendine keyif edeceksin ama Allah diyor ki bakma. Allah diyor ki bakma. Allah diyor ki yapma. Yani az bir nefis menfaati için şu koskoca ayeti satma. Ucuza verme bunu. Bedavaya verme. Sonra işte efendim Cenab-ı Hak Allah'ın hükümleriyle hükmetmeyenler kafirlerin kendileridir. Efendim işte e, bu zamanda faizsiz olmaz yani. Yani ticarete faizsiz nasıl yapacaksın? Allah'ın ayetlerini az bir baha ile satıyor. Allah diyor ki bu yasak. O da diyor ki yani bir menfaatimiz var bizim burada. Bir alışverişimiz var. Efendim bir kazancımız var. Allah'ın ayetini üç beş kuruşa satıyor. Bir yerde hakkı söylemek lazım geliyor. Hakkın üzerine örtüyor. Söylemiyor. Niye? Az bir menfaati var orada. Veya bir zararı var. Kendine tevehhüm ettiği bir zararı var. O zararı önlemek için Allah'ın ayetini satıyor. Yani bunu hayatımızın her tarafına tatbik et. Allah teraziyi sağlam tutun diyor. Teraziye dikkat edin diyor. E sen domates, biber, soğan dartarken teraziye dikkat etmiyorsun. Niye? on gram bir kazancın olacak oradan. yüz gram bir kazancın olacak. O ufak kazanca mukabil Allah'ın emrini Satıyorsun. İlahir. Bunu hayatımızın her yerine tatbik edebilirsin. Yani illa büyük şeyler değil. İnsan akşama kadar yüz defa yüz yerde Allah'ın ayetleriyle kendi menfaatinin terazisine giriyor. Mücadelesine giriyor. Orada Allah'ın ayetini üstün tutmak lazım geliyor.